Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Evet, güncelleme geldi. Yeni sezon görüntülerini de paylaştık. Sezonun gelmesine de birkaç gün kaldı arkadaşlar, biliyorsunuz. Yeni sezonun 3. ayı ve 4. ayında kanalda videoları mevcut. Peki bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar PUBG Mobile'in Çin versiyonuna da yeni sezon geldi. Oradaki sezonu inceleyeceğiz ve oradaki sezonla bizim sezonu karşılaştıracağız arkadaşlar. Yeni sezonlar neredeyse bir iki gün arayla aynı çıktı diyebiliriz artık. Oraya geçeceğiz. Sizce hangisi daha iyi? Hangi silah desenleri daha iyi? Hangi setler daha iyi? Yorumlara yazarsınız. Hadi bakalım. pubg Mobile Çin versiyona geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Çin versiyonuna geçiş yaptım. Çin versiyonu tabi sezon 15 geldi arkadaşlar. Şöyle bir hemen geçelim. Sezon ödülleri. Tabi buradaki şeye de bakacağız. Kademe ödüllerine de bakacağız. Sezon 15. Evet. Şimdi ilk başta hemen şöyle bir şunu bir geçelim. Kademe ödüllerine bir geçelim abi. Nereye gidiyorsun? Hı. Sezon 15 kademe ödülleri. Set bu şekilde gelmiş. Çok sade bir set gelmiş ya. Yani ama güzel duruyor. Evet, bizim kademeyle <laughs> Çin'deki kademeyi karşılaştırın abi. Sizce hangisi daha iyi? Dur, bana sandık falan vermişti herhalde bu. Bir saniye, ona da bir bakayım abi. Hemen hızlıca. Şunu bir açalım. Buradan ne çıkacak ki? 120 gümüş. Tamam. Yeni sezona geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah, bir dakika, şurada. Yanlış yere bastım. Şuraya girelim.
Evet. Yeni sezon biraz değişik <laughs> girişi. Buraları falan geçelim. Tabi oyunda böyle film moduyla alakalı şeyler geldi. Sezonu da biraz oraya bir dakika benzetmeye çalışmışlar. Şimdi bir seviye arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim. Böyle bir avuk deseni. Arkada bir dinozorcuk gibi bir şey var. <laughs> Böyle bir seti getirmişler abi. Daha doğrusu deseni. Şöyle setimize bakarsak şunu bir elimizden alabiliyor muyuz? Aynen. Birinci seviye setimiz bu arkadaşlar. Tabii bizim set daha güzel bence. <laughs> Şu anki görüntülere bakınca. Şöyle ilerleyelim. Bu sandıkları geçelim. Çerçeve olayı şu bize gelmedi bir türlü. Mesela hareketli çerçeve olayı bizde de olması lazım bence. Burada hem iki çerçeve var. Hem burada hareketsiz, burada da hareketli. Bunu bence eklemeleri lazım yani bize de. Şöyle bir arkadaşlar tavamız var. Değişik bir sezon olmuş. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Bizim şu arada kaçırmayalım bir şey. Tavaya geçtik. Tamam. Ha, şöyle bir hareket gelmiş. Bu ne şimdi? Saç tarama gibi bir şey mi yani? <laughs> Değişik bir hareket. Şöyle ilerleyelim. Evet, bedavada pompalı deseni gelmiş arkadaşlar. Şu şekilde. Bizde normalde AVM olacak ve akrep var. AVM desenini görmeyenler kanalda videosu var. Oradan da görebilirsiniz. Ve bizon deseni var ücretli kısmında. Anlaşılan desenler hep standart şu an. Şöyle farklı bir desen olmayacak gibi gözüküyor. Tabi burada seviye 100 oluyor arkadaşlar. Bizim eski sezon tarzı burada devam ediyor. Şöyle bir süs gelmiş. Çanta süsü. Ha bu şey değil mi lan? Ne deniyordu buna ya? Deniz atı mıydı? Onun gibi bir şeye benziyor bu. Değişik. <laughs> Evet, seviye 60'ta böyle bir desenimiz var arkadaşlar. QBO deseni. Yine aynı tarz. Desenler standart dediğim gibi. Sadece silahların üstündeki şeyi değişiyor. Böyle bir dans olayı gelmiş.
Biraz daha farklı dansı. <laughs> Yalnız kaç tane silah deseni var ya? Bir tane de bu var. Yani şimdi MK geldi. Bizon geldi. İlk başta AUK vardı. Bir de arada bir tane daha vardı az önce. QBU vardı. 4 tane silah deseni oldu. Pompalıyla 5. Evet, paraşüt bu şekilde arkadaşlar. Yeni sezonun. Ve son seviye. 100 seviye sette bu. Ya biraz değişik <laughs> olmuş. Tamamen eğlence tarzında bir farklı, artık çocuk sezonu mu diyeceğim ben buna, ne diyeceğim, böyle değişik bir sezon gelmiş. Şimdiye kadar böyle sezon gelmiyordu Çin PUBG ama ya işin açıkçası ben çok yeni sezonu beğenmedim gibi diyebilirim yani. Burada ekstra ödülleri mevcut mu ona bakmak lazım. Bizdeki gibi bir dakika. Aynen, burada da böyle değişik şeyler var. Kask falan alıyorsunuz. Ha, şu sarı seti herhalde buradan bir şekilde alabiliyoruz. Çanta var. Ya bizdeki aynen bak, buradaki olay burada da var. Bizdeki olay daha doğrusu. Şunu değiştirirsek. Erkek olunca set böyle oluyor. Bunun içinde ne var lan? <laughs> Değişik duruyor. Diğer set bu şekilde. Burada çantayı da görebiliriz. Ha, şöyle de bir çanta var. Abi ben bunu çözemedim. Bir dinozora benzetiyorum, bir deniz atına <laughs> benzetiyorum. Üst seviye kask bu şekilde. Başka ne var burada? Çantaların tabi seviyeleri de var. Burada 2 seviye. Bunları da ayrı ayrı alıyoruz anlaşılan. Değişik. Başka bir şeyimiz var mı? Şöyle bakarsam şu an yok gibi gözüküyor. Yani yeni sezon Çin PUBG'de şu an böyle arkadaşlar. Ben kendimin fikrimi söylersem bizim sezon şu an açık ara önde bence. <laughs> Buradaki biraz bu sefer güzel olmamış arkadaşlar. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.